Şu omzunuzu alırsanız siz aynen. Aynen sağ omzunuzu. Biraz daha yukarı kaldırın. Ee, ağzı burnu kapanmasın. Tamamdır. Siz rahat tutun. Ne kadar rahat tutarsanız siz benim için o kadar daha iyi. Şimdi topuk kanı için enjektörümüz, şey, iğne ucumuz hazır, pamuğumuz hazır. Şöyle siz elinizle poposunu destekleyin. Aynen siz rahat tutun. Şimdi biz e, bebeğin bize göre e, sol taraftaki topuğunun sağ yüzeyinden alacağız. Önce topuk kanı alacağımız yere kuru pamuk ile siliyoruz. Silmemizin buradaki amacı dolaşımı biraz daha buraya çekmek. İğne batırırken çok derinde batırmaya gerek yok. Çok yüzeysel de batırmayın. Orta şekilde şöyle parmağınızla ortadan destekleyin. Şöyle buradan. Şimdi burada e, damlanın büyük bir damla haline gelmesini bekliyoruz. Daha sonra buradan bırakıyoruz. Arkaya nasıl geçtiği de önemli. Aynı şekilde arkaya da geçmesi gerekiyor. Topuk kanı işlemi tamamdır. Şöyle buraya. Tamamdır. Hani bastırabilirsiniz. Şimdi bu topuk kanını e, kurumaya bırakacağız. Ortalama bir yarım saat, bir saat dışarıda kalacak. Tam kuruduktan sonra buzdolabında muhafaza edeceğiz. Sonra ilçe sağlık müdürlüğüne teslim edeceğiz.